Evet arkadaşlar, pastalarımız çok güzel oldu. Hazır yaptık bu şekilde. Üstlerine çikolatalarla süsledik de. Harika olmuş lezzeti, tadı. Merhaba arkadaşlar, Efsanevi Yemekler kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar. Bugün gene sağlıklı bir atıştırmalık kurabiye yapacağız. Yulaflı kurabiye. Yulaflı kurabiyelerimiz için dokuz adet hurmamız var burada. Ee, mikserimize alıyoruz. İsterseniz şu üst dış kabuklarını da alabilirsiniz. Tercihinize bağlı. Hurmalarımızı güzelce yıkadım. Biraz sıcak suya ısladım. Şöyle içinden çekirdeklerini çıkarıyorum. İsterseniz şu dış kabuklarını da alabilirsiniz. Şöyle alınıyor zaten ıslandığı için. Hemen tercihe bağlı. Bunlar robottan geçireceğim ben şimdi biraz hemen. Rondodan geçirmiş olduğum hurmalarımızı yoğurma kabımıza alıyoruz. Bir su bardağından bir parmak eksik olacak kadar yulaf unumuzu da yoğurma kabımıza alıyoruz. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağımızı da alıyoruz. Bir çay bardağından bir parmak eksik çekilmiş fındığımızı da ilave ediyoruz. Yarım çay bardağı kadar Hindistan cevizimizi de ilave ediyoruz. Şöyle bir çay kaşığı kadar kabartma tozumuzu da ilave ediyoruz. Bir paket vanilyamız var burada, şekerli vanilyamız, onu da ilave ediyoruz. İsterseniz süt, bir buçuk iki yemek kaşığı kadar yoğurt falan da kullanabilirsiniz. Labne peyniri kullanacağım. Bir yemek kaşığı dolu dolu şöyle. Bunlar bu karışımımızı bu şekilde bir karıştıracağım. Bal falan da ilave edebilirsiniz eğer daha çok tatlı seviyorsanız. Bizim için bu tatlı, bu, bu kadar tatlı olması yeterli. Şöyle güzelce elimle bir şöyle karıştırıyorum, yoğuruyorum.
Siz malzemelerini isteğinize göre azaltabilirsiniz. Mesela sıvı yağını falan daha biraz daha bir yemek kaşığı kadar da kullanabilirsiniz. Bence bu kıvam benim için gayet güzel oldu, yeterli oldu. Şöyle bir avuç kadar da içerisine şey atıyorum. E, rendelenmemiş, un haline getirilmemiş yulaf. Bu şekilde gayet güzel oldu. Bu şekilde bir kalıbımız var. Bu kalıbımıza tatlılarımızdan şöyle birer kaşık şöyle boşaltıyorum. Eğer isterseniz kakaolu falan da yapabilirsiniz. Ben bugün sade yaptım. Bir yemek kaşığı da kakao da ilave edebilirsiniz eğer isterseniz hamurunuzun içine. Bu şekilde kalıplara döktüm. Şimdi fırında, önceden ısıtılmış olan fırınımızda pişireceğim. Ee, güzel şöyle bir hafif üstü kızarana kadar. Şöyle kenarları kızardı. Güzel oldu bayağı bir. Şöyle bir çevireyim şuraya. Çok güzel olmuşlar. İsteğe bağlı e, çikolata eritip şöyle süsleyebilirsiniz.
Evet, şöyle kendime göre bir şekillendirdim. Üstlerine çikolatalarla da bir şekiller verdim. Evet arkadaşlar, pastalarımız çok güzel oldu. Hazır yaptık bu şekilde. Üstlerine çikolatalarla süsledik de. Kanalıma abone olursanız, desteklerinizi, yorumlarınızı yaparsanız, beğenilerinizi yaparsanız, büyümesinde, gelişmesine destek olursanız çok sevinirim. Sağlıklı atıştırmalıklarımız çok güzel oldular. Şöyle bir tanesini de bölelim bakalım. Harika olmuş lezzeti, tadı. Çok tatlı sevenler bal da ilave edebilir içine. Benim için bu şekilde tat oranı çok güzel olmuş. Yanında çay, kahve sevenler kahveyle çok güzel olduğunu düşündüğüm bir tatlı. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.